CHP'nin başına İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu gelmeli?
Kılıçdaroğlu gelsin veya İmamoğlu olabilir.
CHP'nin başına İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu gelmeli?
Bence İmamoğlu geçmeli.
İmamoğlu.
Aynen.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de gelmesin.
Kim gelsin?
Erdoğan varsa kim onlar? AK Parti varken onlar kim?
Bir şey gelsin. Bunlar ikisine mi kaldı?
İkisine mi kaldı? Hele İmamoğlu. Ne yaptı ki İstanbul'a İmamoğlu gelsin? Bir gösterse ne yaptı?
Kim gelsin peki abi?
Kim gelsin? AK Parti gelecek.
CHP'nin başına. CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de sahtekar adamlar. İkisi de sahtekar adamlar.
Yani Ekrem İmamoğlu gelse daha iyi olur.
CHP'nin başına sizce kim gelmeli abi? Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Gene Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Evet. Amca bir anket yapıyoruz. CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu gelmeli, Kılıçdaroğlu mu?
Abi Kılıçdaroğlu dursun abi. Kılıçdaroğlu dört parti olmasaydı bir dakika. O dört parti olmasaydı Kılıçdaroğlu alırdı oyunu. Tamam mı? O çevredekiler adamı %60'la geliyorsun, %40'la geliyorsun. Adamı kandırdılar. Yoksa Kılıçdaroğlu bu alırdı bu seçimi.
Teşekkürler abi.
Şimdi İmamoğlu bırak, İmamoğlu da yarın bir gün onu da başka yere gönderir onu.
CHP'nin başına kim gelmeli? Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Her ikisi de gelsin, ben her ikisinden de memnunum. Başta Ekrem Hamamoğlu, ben İmamoğlu demeyeceğim. Tuncay Özkan da güzel reklamını yaptı. Anka Ajansı onun sahibi, gerçek sahibi o. Süper yaptı.
Teşekkür.
%60, %70 dediler. Adamı da şaha kaldırdılar. Ben bekliyorum. Geçenlerde bana telefon geldi. Alo ben geliyorum Kemal diye, Zeytinburnu'nda çalışıyorum. Dedim bu salaktır. Belki adaya gider. Ben depo denilen yer var. Orada bekledim. Uzun süre gelmedi. Verdiği sözde durmuyor yani.
CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu kalsın.
Kılıçdaroğlu mu?
Tabii tabii.
Abi CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu gelsin Kılıçdaroğlu mu?
Demokrasi olarak oy kim kazanacaksa bir kişi iki kişi değil.
Kim gelmeli abi? Bir anket yapıyoruz.
Ben anket olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesinden yanayım. Çok beceriksiz, kabiliyetsiz bir adam. Ha, Ekrem İmamoğlu mu? O da çok kabiliyetli bir insan değil. Ama onun altında çok daha insanlar var. Daha belki daha kabiliyetli insanlar da vardır. Ama bu iki kişiyle sınırlanmamalı. İnsanlar ne kadar oy atarken bir sürü parti varsa oy verecek kimselerin de yani oy aday olacak kimsenin de çok olması var. Daha lazım yani demokratik olarak.
Ekrem İmamoğlu diyorsunuz.
Ben Ekrem İmamoğlu diyorum. Ama çok başarılı olduğunu da söylemiyorum.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mevcut da devam etsin daha iyi.
Mevcut. Kemal Kılıçdaroğlu.
He, daha iyi yani. Kemal Kılıçdaroğlu devam etsin ondan.
Teşekkür Abi CHP'nin başına kim gelmeli?
O iyi.
Abi CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu gelmeli?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Teşekkürler abi. CHP'nin başına Ekrem İmamoğlu mu gelmeli Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu gelmeli. O şehrini doldurdu miadını.
Teşekkürler.
En fazla oyu İmamoğlu alır. Karadeniz'den mesela Karadeniz'den çok oy alır. Başka türlüsü yalan.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli, Kılıçdaroğlu mu?
Ama bilmiyoruz ki, onlar kendi MYK var, o MYK karar versin.
CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu?
CHP başına kim gelse gelsin iş yapmaz.
Sizce abi sadece bir Zihniyet diyecek.
Zihniyet diyecek, zihniyet. Ben AKP'liyim gerçi.
Yani sizin...
Reis başımız olduğu sürece.
Teşekkürler.
Aynen, reis olduğu sürece Araplara satarsınız ülkeyi. Aynen.
Allah'ın izniyle reis olmazsa herkes aç kalır, aç. Boş versene sen.
Sizce CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu? Bir anket yapın.
Ya Kılıçdaroğlu bir şey yapacağı yok ki.
Ekrem İmamoğlu mu?
Yani Ekrem İmamoğlu da geldi ama her şey güzel olacak dedi. Hiçbir şey güzel olmadı.
Teşekkürler.
Bir şey olmadı, güzel olmadı yani.
İkisi de aynı. İkisi de aynı.
Kim gelmeli sence?
Kılıçdaroğlu da olur, İmamoğlu da olur.
CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu?
Yani bence ikisi de gelmemeli abim ya. İkisinden de ne bileyim çok bir umut Hiçbir fikrim yok abim vallahi.
Kim gelmeli? Teşekkürler.
Siyaset hakkında artık. Çok kötü durumdayız.
Ay ben parti tutmuyorum ya. Ben bıktım yemin ederim ya. Yeter ya, ben iflas etmek istiyorum ya. Yeter ya. Yokluk çekiyoruz ya. Yazıklar olsun.
Abi CHP'nin başına İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu gelmeli?
Zaten CHP'nin başında Kılıçdaroğlu.
Kim gelmeli? Ekrem İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu'nun gelmesi daha iyi olur gibime geliyor.
Gündemi öyle ne o kadar meşgul ediyorsun? Kim gelirse gelsin aynısı.
Aynı. Tabii.
Evet, Önemli olan memlekete faydalı olmak.
Teşekkürler abi. Biz anket yapıyoruz. Abi CHP'nin başına İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu gelmeli?
Bence İmamoğlu gelebilir. Artık Biraz değişim şart geldi.
İmamoğlu.
Bence kim iyi yapıyorsa o gelsin.
Kim gelmeli? İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu?
Ya İmamoğlu belki millet daha çok ona verirdi. O gelse belki daha farklı olabilirdi ama.
CHP'nin başına Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa İmamoğlu mu gelmeli?
İmamoğlu gençtir. Daha kültürlü bir insan. Yani Kılıçdaroğlu boş yani. Bir verir, üç alır. Bu böyle yani.
Bence de İmamoğlu gelmeli.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Teyze, CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Aman kuzum ben telefondan televizyona çıkamam canım benim. <laughs>
Abla CHP'nin başına İmamoğlu mu gelsin, Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu gelsin artık, yeter Kılıçdaroğlu.
Aynen, İmamoğlu gelsin.
Aslında bana göre Kılıçdaroğlu en düzgün adam. Adam gibi adamdır. Vizyonu yok diyebilirim, destekçisi yok. İmamoğlu'nu sorarsan bana, İmamoğlu da düzgün bir adam ama bu da İmamoğlu.
Abi CHP'nin başına İmamoğlu mu gelsin, Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi kim gelsin? İmamoğlu gelsin.
İmamoğlu gelsin.
Gençler, CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu gelir ya.
Yani İmamoğlu gelir ama bu son hareketlerinden sonra bir yarar olacağını düşünmüyorum. Yine kazanamazlar.
Bence de.
Teşekkürler. Abi CHP'nin başına İmamoğlu mu gelsin Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu gelsin.
Niye?
Daha İmamoğlu dünkü biraz zaman geçsin. Biraz eğitim alsın şeyden Kılıçdaroğlu'ndan. Ya.
Ne eğitimi alacak abi?
Tecrübe eğitimi. Şimdi bir çırağı alıyorsun, çırak ne oluyor? Çıraklıkta basıyor. Usta, kalfa ne oluyor? Eğitiliyor. Şimdi daha İmamoğlu çırak daha.
Ülkenin başına demiyorsun. Allah göstermesin yani. Bu adamın başımızdan eksik etmesin de. Ya CHP'nin başına sordun yani.
Evet. İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
Ha. Diyorum ki hani genç olarak İmamoğlu gelsin ama gerçi orada 8-9 ay sonra gidecek yani.
Teşekkürler.
Şimdi CHP'nin başına kim gelecek biliyor musun? Mustafa Sarıgül. Bu seçimde İmamoğlu da girdi, Mansur Yavaş da gitti, Kılıçdaroğlu da girdi. Bunlar hepsi kaybetti. CHP'nin başına Mustafa Sarıgül.
Teşekkürler.
Tamam.
Amca bir anket yapıyoruz.
Yayınlayasın.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelsin Kılıçdaroğlu mu?
Şu anda başarılı olan İmamoğlu.
İmamoğlu gelsin.
Evet. O çünkü ta dipten geldi. Kemal Kılıçdaroğlu gibi şeflikten, bölge müdürlüğünden yükselmedi. Aşağıdan müteahhitlikten başladı. Bugün o duruma geldi. Bir denemek lazım.
Teşekkürler abi. İyi. Abi CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
CHP'nin başına ben bile gelsem daha kurtaramam abi onu. CHP yalan oldu.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelsin Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu gelsin abi, İmamoğlu gelsin.
İmamoğlu gelmesin. Yine Kılıçdaroğlu hepsinden iyi onların.
Vallahi abi bu seçimde Kılıçdaroğlu bayağı bir yıprandı. İmamoğlu'nun geçmesi daha doğru olur diye düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederiz, kolay gelsin.
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi şimdi ben ters görüşlüyüm. Yani gerek yok yani.
Kim gelmeli sence abi?
Ben kim, İmamoğlu mu?
CHP'nin başına İmamoğlu mu gelmeli yoksa Kılıçdaroğlu devam etmeli mi?
Kılıçdaroğlu devam etmesi lazım. Bence yani.
Mansur mu? Ben hiç.
Mansur.
Mansur benim memleketimin belediye başkanı ama Kılıçdaroğlu yine nazaran onlardan iyidir.
Mansur Yavaş iyi mi? Çalışıyor mu?
Benim köy hemşerim.
Çalışıyor mu Ankara'da?
Kılıçdaroğlu ondan iyidir.
Kılıçdaroğlu ondan iyi.
<laughs> Evet.
Bana sorma, ben bir şey yapmıyorum.
Gerçek yani ben Kılıçdaroğlu'nun şeyi olarak kalmasını isterim.
Teşekkürler abi.
Oldu.
Abla sana soralım abla. CHP'nin başına kim gelmeli? Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler.
Evet, Kılıçdaroğlu
Ya kızları.
Olmadı.
Teşekkürler. CHP'nin başına kim gelmeli? İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi İmamoğlu da tehlikeli, Kılıçdaroğlu da tehlikeli.
Kimse gelmesin.
İlhan Keseci gelsin.
Teşekkürler.
İlhan Keseci bak beğeniyorum yani.
Kapat.